Gençler, artık ayağa kalkma vakti geldi. Hiçbirimizin umutsuzluğa kapılma lüksü yok. Burada en büyük görev sizlere düşüyor. Sıfırdan yeniden başlayan bir seçimde geleceğinizi kurmak ve kurtarmak sizin ellerinizde. Ailelerinize gidin, komşularınıza gidin, arkadaşlarınıza gidin. Oy kullanmayan ya da farklı yere oy verenlerle konuşun. Hayallerinizi gerçekleştirmek için sadece dokuz günümüz var. Sizden dokuz gün daha yorulmanızı istiyorum. Hep birlikte bu çalışmayı başlatıyor muyuz? Sandıklara sahip çıkıyor muyuz? on dokuz Mayıs'ta Samsun'da nasıl hürriyet ateşi yandıysa bugün de bu ateşi burada yakıyor muyuz? Evet, durmayacağız, vazgeçmeyeceğiz. Layık olduğunuz aydınlık gelecekte, aydınlık gelecekte buluşacağız. Buna var mısınız?